Canlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikteyim ve tekrardan Clash Royale'deyiz. dokuz bin kupaya adım adım gitmeye çalışıyorum. Şu an Valhalla'ya kadar çıkmaya çalışacağım. Yani inşallah başarabilirim bunu. Yan, bir yandan da suyumu aldım. Supercell mi? Oo, öcümüzü şimdi alacağız. O kadar kötü şeyin ardından. Mini Pekka nedir lan? İbiş. O mecburen çok vuracak. Vuruşunu azaltsın yeter şu an o. Bir kez daha vuracak. Senin oynayacağın desteğe tüküreyim ya. Supercell'den de anca böyle bir deste beklenirdi yani. Bravo diyelim şöyle bir. Ama tokmağı çakacağım ebene, bekle. Bu tokmak inecek kafana böyle. Bu ismi koymuşsun, ben sana ödeteceğim bunun bedelini. Elimizde de barbar varilli yok ki. Şunları direkt keselim diyecektim. Varilli ortaya çek. Büyük ihtimalle vuracak o. Yok abi, bu eşleşmeyi ben nasıl kazanayım? Adamın toplasan beş altı tane yerden giden ka- kartı var ya. Ha bak, bu dördüncü etti. Pekka, Elit Barbar. Oradan hasar yiyeceğim, bırakın. Prens, e, Elektro Büyücü. Destesindeki çoğu kartla maşallah max anasını satayım. Ya neyle maxladı acaba bunları? Yok abi, nasıl keseyim ben, okçular bile üç vuruşta ölüyor. Ne üç vuruşu? Mübarek buzcuyu tekliyorlar neredeyse. Neyse, videonun başlığı çıktı. Benim için rahat. Mini Pekka'yı son anda yetiştirdi ibne. Pekka'yı geri çekebilsek çok tatlı olur. Hasar yemedi. Çok güzel barbar. Tek atacak ona da belli. Yok abi, ben bunu iki x'e bir gireyim. Açılacağım ben direkt bunun kafasına. O hızlanıp vuracak. Ha, vuramadı lan. İyi benim şey yani. Beni göt etmek için vurmamıştır o. Vuracak dedim ya sırf. Önüne şövalye atmayacağım ya. Barbar atacağı çok belli. Oyunu okuyorum artık ya. Hele bir de Supercell olunca karşımdaki rakip yani böyle tahmin edilmesi zor hamleler değil bunlar canlar. Ters taraftan ne yapacağını bilebiliyorum mesela. Bu taraftan mesela eline gelse mini Pekka'yı basar. Basmadık. Ne taraftan basacağını biliyor, bilmemişiz. Yoksa bak bir de bunu da basıyor. İyice böyle tüm sülalesine küfür geliyor ama teker teker. Yok abi, ben bu maçı kazanıp böyle pay, Supercell'i de etiketleyeceğim ya. Sizin Sizin isimler Force çıkıyor diyeceğim. Böyle yazacağım İngilizce bir şekilde etiketleyip.
Yine Pekka son anda geldi ama oldu. Tamam, çok güzel. Ben bu maçı alırım. Hasar yemezsem böyle, ama hasar yemezsem dedim hocam. O alır kuleyi. O alır ya şerefsiz. O fazla vurmaz. Diyeceğim de nereye vurmuyor? Of of. Bir mezarlık atabilsem bu maç bitecek burada. Direkt hiçbir şey olmayacak yani. Bir mezarlık atağına bakıyor. Sağ taraf soldan güzel kartlarımız gidiyor. Büyük mega e, mini pekka atacak oraya. Tamam, okçuları da çıkarttı elinden. Elinden üç iksir daha harcadı. Şu iskeletleri bırak. Oraya bir şey at. Elinden küçük büyüsünü çıkarttı, aldım. Aldım o maçı. Aldım. Supercell'i de yenerim ben. Hiç acımam. Böyle deste oynayanı böyle şey göstereceksiniz canlar. Yerden giden yirmi tane kartı var. Hepsi yerden gidiyor. Bir havaya bakan iki, iki kartı var. Gerisi full hava kartı ve şey büyü. Şuradan bir tane de sandığımız geldi. Bunu da açalım. iki yıldız. Çok da koçbaşı yani. Koçumun başı. Bir maç daha atalım. Le Apos Leo Tobacco Arset yedi. Bol şans diyelim. Bir bakalım. Toksiklik yapmazsa kalp atıyor lan. Biz de atalım. Binici görecek oradan. Şövalyeyi de atalım ki hiç vurmasın. Kafesi tam iyi doğru pozisyondan dikmişim. Buradan dikerseniz hiçbir türlü vurmuyor. Oo, tokmakçısı da var. Sarmaşık teklemiyor ama olsun. Şu an işimi görsün yeter ki. Ana kule açmayacağım. Canları zaten azaldı. Direkt bir barbar haline işleri bitecek. Ama o vurur. O vuracak. Keşke bir tık daha geriden atsaydım barbar varilini. Neyse çeviririz ya, bu kadar hasar da önemli değil. Elindeki büyük büyüsü ne acaba bunun? Kafes zamanında. İçine al. Çok güzelsin. Fişekçiye zehir basacağım sarmaşık basmak yerine. Hem bir iksir daha fazla verip hem de kulesine hasar vereceğim. Yani üç faydası var. Sarmaşıktan daha fazla iksiri var. Hem dörte üç yani. Öldürmüyor fişekçiyi. Fişekçiyi de öldürüyorum. Yani her türlü kazan kazan durumu oluyor burada. O ölecek. Ama adamın elini büyük ihtimal Mega Şövalye oynuyor. Bu bu kadar atmadı, şuraya at verecek. Ben tanıyorum rakibi ya artık. Rakipleri okumak benim işim olmuş. Tesla'sı da var. Oh, çok güzel eşleşme hocam ya. Elimizden mecburen kafesi çıkarttık. Bizim kule çalışmazsa ben ona söveceğim. Acaba ne engel oldu da böyle hani görmesini engelledi şuradan şurayı.
Tesla'sını nasıl geçeceğiz biz bu adamın? Evrimli değildir inşallah. Telefon da yamuldu. Şimdi elinde hala bincisi var. Evet, bunu biliyoruz. Şöyle sarmaşığı atalım ki hiç vurmasın. Çok güzeliz. Büyütmen ne atacak biliyor musunuz? Şu an zehir. Zehir pozisyonu veriyor bize. Çok güzel. Allah'tan evrimli şövalyenin kalkanı var. Yoksa ölmeyecek. Şey yapmayacak yani. Goblinstein'le alakalı oğlum bu desteği. Hem o hem o. Sen nasıl bir ibişsin? Bak dedim saygılı rakipler herhalde vesaire. Saygılı değil, direkt bu şey çıktı neyse. Ölme, vurma bir tane. Vuracak zaten. Neyse. Sen o kadar hasar verdin, şimdi sıra bende. Sıra bende, çekil. Çekil diyoruz da adam mega şövalye atıyor zaten. Kart toplamamı engelliyor direkt tek seferde nasıl beceriyorsa. Hayalet gelsin. Hayalet nereye gidiyorsun? Hayalet. Hayalet anan. Hayal bir tarafa git diyeceğim de olmayacak. Zaten gitmişsin gideceğin yere. Güzel bir zehir pozisyonu. Az kalsın ana kuleyi açtırıyordum. O zehir tam oturdu. Hem şey de ölecek. İkisi birden ölecek. Çok tatlı. Ha, Mega Şövalye. Atacağım Mega Şövalye'nin anasını. Aa, neyse. Onu da yakala. Havada yakala. Havada yakala aslanım benim. Yakalamaz zaten. İşine geldiğini yakalar o havada. Yok abi, şu an iksiri bir tık bekleyeceğim. Zaten o kadar da bir hasar farkı yok. Şöyle bir mezarlığı alt tarafa doğru atacağım. Zehir. Gel bir tık öne fişekçi gel. Fişekçinin ölmesi şart. Hasar farkında öndeyiz de ne olacak hocam? O bir kez vurursa sası var mı diyecektim. Güzel aslında, böyle devam edersen bir mezarlık atağında daha bitiririm ben bunun işini. Ama ters taraftan baskı kurmuyor. Neden acaba, ben onu düşünüyorum. Zehir. Oraya bir kart atamasın şu an, bir tık bekleyeceğim. İksir olarak da durumumuz iyi ya. Çok bir şey. Aa, arkadan çıkacak. Buz büyücüsü. Kafes şu an şart. O arka tarafa işte zehri boşa attık ya oraya. Bu hala mı gözünü gö gözünü gönlünü sevdiğim diyeceğim, olmayacak. Oğlum nereye zıplıyorsun? Alo. Erken ölsün şunlar, yoksa kuleye acayip döşeyecekler. Ya böyle bir deste var mıydı oğlum? Ben hatırlamıyorum bu destenin olup olmadığını. Lan. Ee, kaybettik. Yani böyle deste oynayan rakip bir de bana emoji atıyor ya. Lan bol şans yani. Bol şans oğlum ya, antisin bak. Elinde gitmiş zaten fişekçiyle tutabiliyor mezarlığı. En arkaya kulenin şu tarafına koysa.
Supercell'i yenersin, bunu yenemezsin. Bak işte bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir trajedi komedi. Trajikomik. Emily otuz geldi. Şöyle bir bol şans deyip emojimizi atalım. Yani video dokuz dakika olmuş. Bizim kule görüp öldürecek inşallah ya. Hah, öldürdü. Acaba Logbait tarzı bir şey mi oynuyor? Diyeceğim de cadı ne alaka Logbait'te? Ya ben bunlarda artık mantık aramıyorum. Şurada önüne Mega Şövalye'yi koysun, ben başka bir şey bilmiyorum. Hayret, şo şövalye koydu. Havayı tank koyuyor. Hem o tarafı hem o tarafı keseceğiz. Çok tatlıyız. Çok güzel iki taraflı. Hem Barbar Varili de iksir harcatacak ekstra. Neyse, videonun başlığı çıktı benim. Supercell'i yendim. O inşallah oradan o kafesi görüyordur diyecektim. Görse de çok. Öldür ha. Hasar yemeden ilerliyoruz. İyi hoş da güzel. Şöyle atalım zehrimizi. Şöyle bir tık bekleyeceğim. İskeletleri çıkmayacak değil mi diyecektim. Çıktı da ne oldu? Barbar Varili şart. Özelliği basmaz inşallah. Diyeceğim de basacak şimdi. Bastı da çok. Allah'tan şunun etki alanı düşürüldü. Yani o altındaki mavi çember düştü. Oranı. Artık daha az şey yapacak. Daha küçük bir alanı var yani işte. Yani hasar yemeden gidiyoruz da bu zehir atarak ben bu kuleyi alamayacağım. Bunun elinde bir sürü daha oynamadığı kart var. Zehirle orayı yıkacak. Şövalye. Bunun elinde acaba balon, balon tarzı bir şey mi var? Zehir attım ki garanti ölsün. Şövalyeyi keşke bir tık geriden atsaydı. Zehirden etkilenirdi. Şöyle ortaya çekmek için buz büyücü. Sarmaşık teklemez onu. Zaten kaçırmamışız. Çok tatlı. Kafese at. Evrimli kafes burada şarttı. Ama hayaleti yıkacak ya orayı. O sıkıntı. Şöyle atalım. Şövalyenin evrimini döndürmeli lazım. Acilen şövalye evrimini döndürmeliyim. Lan telefon sürekli kayıyor ya. Keşke elime alıp oynasam. Sarmaşıkla beraber en azından kilitlerim bir tur. Şöyle atıp şunu da bir öldürelim. Adamın defansı bir tık zor geçiliyor ama olsun. Zehir fırsatı veriyor sürekli. Zehri nasıl kaçırırım? Zehri kaçırdık. Elime alıyorum ben telefonu artık. Hiç umurumda değil hiçbir şey. Şu an şu maçı kazanıp buna tokmağa basacağım.
Oradan bir barbar varili yeter. Çok vuracak. Çok vurma. Kuleyi aldı. Bir zehir kaçırma yüzüne benim yaşadığım şeye bak ya. Ya şu zehri nasıl kaçırabilirim ben? Maçı sattım aga ya. Basacak şimdi köprüden böyle tak diye şeyi, ismi gelmiyor. Bunun acaba ana de, neyi ne kartı var, yok mu ya da bir şey. Yoksa yine kazanma ihtimalim var ya, büyük büyüsü de yok belli. Kazanırız ya, sıkıntı yok. Ben o kadar da artık şey değilim. Büyük büyüsü yoksa her türlü bu maçı çeviririm ben. Zehir döndü zaten yine. Beleş hasar çıkart. Önce o Barbar Varili'nin ben aman. Oradan bir tık hasar kitleyebilir o ya. O canımı sıkacak. Buz büyücüleri bir işe yarayın. Anasını sattıklarım. Videoda şeyde olmasını istiyorum da. Benim kartlar beni iyice küfürbaz eyleyecek. Yok abi, buna kaybedemem ben ya. Destesi öyle abuk subuk bir deste ki yani. Antimi gelir ama ben tilt olursam maç kaybediyorum sürekli ya. Yani eşleşmelere bir bakalım. Kim kim daha avantajlı, ben şu an şunu merak ediyorum. Bunu geç. Bundan zaten Supercell'i yendik. Tamam, bununla biz değil de yine anti. Elinde her şey var böyle, çarpması yerine elektro büyücüsü, büyük büyü, küçük büyü. Okları var, okçuları var. Buraya geliyorsun, Tesla'sı var adamın. Goblinstein. Buraya geliyorsun, Dart Goblin'i, işte ne bileyim e, ismi gelmiyor. Cadısı var, iskeleti var. Evrimli hepsi bir de. Yani canlar, Supercell'i yendik de bir şey olmadı açıkçası. Çok da ya can sıkmaya değmez ya. İki maç kaybettik de yine de. Siz videoya like atmıyorsunuz diyor oluyor bunlar. Öyle. Bir videom altmış beş like almış. Diğerlerini toplasanız on videomu, onu da toplasan hadi hepsi beş like olsun. elli like ediyor. Yani canlar, sizin bir like'larınıza ihtiyacım var. Ben bu dokuz bin kupayı anca sizin like'larınızla olurum. O yüzden siz de videoya bir like atın. Bir de Supercell'i yendim. Bunun bir şerefine bir like da basılır. Bir de yorum yazılır. Böyle güzel güzel kanalda abone olunur. Benden bu kadar canlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.